Arkadaşlar merhaba. YouTube gamevet oyun kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün karşınıza bir yapıcı video ile çıkacağız. Siz oyun severler, oyunu bir tutku haline dönüştürmüş, izlemeyi kendine yaşam tarzı haline getirmiş oyun sever kardeşlerim. Bugün sizlere şöyle bir teklifim var. Birer oyuncu olmaya hazır mısınız? Peki, böyle büyük büyük paraların döküldüğü, yüksek donanımların ihtiyaç duyulduğu, enerjinin en verimlisinin kullanıldığı, madden ve manen en önemli kaynağımız olan zamanımızın harcandığı bir platforma ihtiyaç duymayarak bunu nasıl yapacağız? Gelin hep beraber bugün birlikte bunu inceleyelim. Aslında aradığınız güç içinizde demek istesem de tabii ki hal böyle değil. Çünkü bunun için tabii ki de bir ekipmana ihtiyacımız olacak. Fakat günlük hayatımıza vücudumuzun bir uzvu gibi entegre ettiğimiz ve yanımızdan bir an dahi ayırma cesaretinde bulunamadığımız şöyle bir slogan ile karşınıza gelsek. Aradığın güç cebinde desek nasıl bir tepki verirdin? Evet arkadaşlar, söylediğimizden de anlaşıldığı gibi karşınızda Android ve iOS yazılımlı telefonlarınızda her an oynayabileceğiniz hikayesi ve felsefesi olan oyunlar ile karşınızdayız. Bugün sadece o oyunlardan bir tanesini inceleyeceğiz. Özellikle küresel dünyada, entegrasyonel bir dünyada, sürekli oyuna ulaşamadığımız bir ortamda, sürekli bir konsola ulaşamadığımız bir ortamda iyi bir oyun severseniz ve kendinizi tatmin etmek istemiyor, istiyorsanız bunun için aslında Android tabanları ve iOS tabanları en azından sizin için bir miktar teselli olacaktır. Şimdi gerçek dünyanın hazları sizi artık sıradanlık ile sınıyorsa, gerilimi öfke ile süsleyebiliyorsanız, az biraz sabırlı dinlenme zamanlarınız var ise o zaman sizleri bir oyuncuya dönüştürmeye yardımcı olacak bir oyun ile tanışın. Zombie Frontier dört, yani Zombi Sınırı'nın dördüncü oyunu.
Aksiyon dolu Zombie Frontier dört oyununda F P S tabanlı zombi savaşlarına katılacaksınız. F P S tabanlı geliştirilen Zombie Frontier, daha doğrusu biz zombi sınır diyelim, inanılmaz bir zombi mücadelesi sizi bekliyor. Oyunun hikayesine göre zombiler dünyayı işgal etmeye başlamış ve zombi kıyameti yaşanmakta. Zombi virüsüne yakalanmayan birkaç insandan birisini kontrol edeceğiniz bu hikayede bize düşen görev zombilerle savaşmak. Zombileri öldürerek virüsün yayılmasını önlemeye çalışıyoruz. Sağlıklı insanları bir araya getirerek kendimize bir yaşam alanı inşa edip bir popülasyon kurmaya çalışıyoruz. Zombie Frontier dördün akıcı hikayesinde oldukça detaylı bir oyun kurgusu bulunuyor. Silahlardan yaşam alanına, sağlık aletlerinden bina yapılarına kadar her detay oldukça kapsamlı şekilde geliştirilmiş. Zombi kıyametinde hayatta kalmak için her detay önem taşıyor arkadaşlar. Bu nedenle savaşırken kendi kaynaklarınızı doğru şekilde yönetmeniz gerekiyor. Android nişancı oyunları ve zombi savaş oyunları arasında oldukça popüler olan Frontier serisi dördüncü sürümü ile siz oyun severleri bir oyuncu edasıyla sizi davet ediyor. Oyuna hem iOS tabanından hem de Play Store tabanından rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Zombie Frontier tabii ki büyük oyun konsollarındaki bir kaçık, bir aylak, bir çığırtkan gibi karşınıza çıkmıyor. Fakat bir gerçek var ki arkadaşlar, günümüz ekonomi şartlarında sırtınızı geriye yaslayıp ekstra hiçbir maliyet ödemeden zamanınızı geçirip kendinizi sağlıklı bir oyuncu gibi hissedebileceğiniz güzel, kaliteli bir oyun. Şimdiden hepinize keyifli oyunlar, keyifli seyirler diliyorum. Bir sonraki videomuzda yine Android ve iOS tabanlı bir oyun ile karşınızda olacağız. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Lütfen kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın.